Yaşayışlarını Allah'ın istediği gibi yaşamayan bir toplumda Allah'a asi olanlara itaat çoğalır. İnkarcıların sayısı her geçen gün artar. Geceleri hayır üzere değil, şer üzere yaşamlar artar. Allah'tan başkasının adı yüceltilir. Nefislerinin istek ve arzularının peşinden giderler. Kibirli insanlar çokça görülür, zalimlere saygı artar. Hak yolda olanlara iftiralar atılır. Çamur at, izi kalsın. Günah gizli açık demeden artık açıktan açığa işlenmeye başlar. Helaller haram, haramlar helal yapılır. Haksız kazançlar, rüşvet yaygınlaşır. İnsanlar infaklarını başa kalkarlar ve böylelikle ahiretini unutmuş, dünyanın zevklerine düşmüş bir nesil oluşur.